PTT'nin özelleştirilmesinin önünü açan tasarı yarın meclis gündemine geliyor. Tasarı mecliste görüşülürken PTT çalışanları da yurt genelinde grevde olacak. Ortak açıklama yapan sendikalar tüm yurttaşları PTT çalışanlarının grevine destek vermeye çağırdı.
AKP'nin PTT'nin anonim şirketine dönüştürülmesi ve çalışanların iş güvencelerinin ellerinden alınması için meclise sunduğu Posta Hizmetleri Kanun Tasarısı meclis gündeminde.
Halkımıza sürekli kaliteli, etkin ve ucuz hizmet sunan PTT, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan bir yasa tasarısı ile şirket haline getirilmek istenmektedir.
Tasarının geri çekilmesini isteyen Haber İş kolunda örgütlü sendikalarsa ülke genelinde iş bırakacak.
Bu tasarı kanunlaştığı takdirde diğer özelleştirmelerde yaşandığı gibi PTT'nin sunduğu bu hizmetler piyasalaşarak şirketlerin insafına bırakılacaktır.
Greve çıkacak olan Bağımsız Haber-Sen, KESK Haber-Sen ve Türk Haber-Sen ortak bir açıklama yaparak tüm PTT emekçilerini ve hizmet alan tüm halkı eyleme destek vermeye çağırdı.
Halk ucuza aldığı bu hizmetleri pahalıya alacak ve her ödeme için türlü isimler altında bir bedel ödemek zorunda kalacaktır.
Ortak açıklamayı Bağımsız Haber-Sen Genel Başkanı Resul Akay okudu.
Kurum personeli hiçbir kanuna tabi olmaksızın güvencesiz ve kuralsız çalışmaya mahkum edilirken ünvan yükselmeleri de güvencesizliğe geçmeleri halinde gerçekleşecektir.
Akay, tüm halkımızı bu eyleme destek vermeye çağırıyoruz dedi.
Bu şartlarda halihazırda kurumumuzda çalışan taşeron işçilerin kadroya alınması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan bu tasarının geri çekilmesi için tasarının görüşüleceği 27 Mart 2013 günü hep birlikte bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirilecektir. Ayrım gözetmeksizin tüm PTT emekçilerini ve bu hizmet alan halkımızı birlikte gerçekleştireceğimiz bu eyleme destek vermeye çağırıyoruz.
Daha önce diğer konfederasyonlara bağlı 3 sendikayla birlikte hareket eden ve greve çıkacağını duyuran Memur Sen'e bağlı Birlik Haber-Sen'in basın toplantısına katılmaması dikkat çekti.
Tasarının mecliste görüşüleceği gün birlikte bir eylem yapma kararı almıştık. Basına bugün de bunu basına deklare edecektik. Birlik Haber-Sen'den şu ana kadar herhangi bir cevap gelmedi. İnşallah başlarına kötü bir şey gelmemiştir. Biz BASK, Türk Haber-Sen ve KESK Haber-Sen olarak yarın bir günlük iş bırakma eylemini gerçekleştireceğiz. Umarım arkadaşlar da bize katılım sağlarlar.